Bulgaristan'da koronavirüs önlemlerinin gevşetilmesi kapsamında ülke genelindeki camilerde yeniden toplu ibadet yapılmaya başlandı. Yaklaşık 2 aydan beri toplu ibadete ara verilen camiler bugün cuma namazının cemaatle kılınmasıyla tekrar açıldı. Camilere girmeden önce ellerini dezenfekte eden Müslümanlar camide 1,5 metrelik sosyal mesafe kuralına uyarak saf tuttu ve maskeyle namazını eda etti. Namaz kılındıktan sonra caminin içi görevliler tarafından dezenfekte edildi.
إن الله وملائكته. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Elhamdülillah. Hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hayatını korumak için geçici olarak camilerimizde cemaatle namaza ara verdik. Hepimizde hasret, özlem arttı. Ama bundan sonra esas gösterişi, yani hasret ve özlemin göstergesi, eğer bundan önce Cuma camiine gelemiyorsa, Cuma namazı kılamıyorsa bir kardeşimizin namaza başlaması. Cuma namazı kılan kardeşimizin 5 vakit namaza başlama imkanı elde etmesi. Kur'an'ı okuyamayan kardeşimiz birazcık Kur'an ile ilgilenmesi, Kur'an'ın mesajlarına nail olması gerekiyor değerli kardeşlerim. Daha önce öyleydi, bir zorluğu atlattık. Hadi bakalım eski günlerimize dönüş yapmak Müslümanlara yakışmaz kıymetli kardeşlerim. Bu tür olayları ibretle, hikmetle okumak zorundayız. Geldik gidiyoruz ve amel defterimize dikkat etmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Birçok yorum yapıldı. Tabii biz onların hiçbirine itibar etmiyoruz. Kulluk nazariyesinde bakıyoruz. Çünkü Cenab-ı Allah bizi kulluk için yarattı. Ve sanmasın ki iman edenler, iman ettik demekle işin biteceğini sansınlar buyuruyor Cenab-ı Allah. İmtihan edilecekler diyor. İmtihan ediliyoruz. Ve Müslümana ne mutlu buyuruyor yine sevgili Peygamberimiz. Başına bir eza, bir cefa, bir bela musibet ettiği zaman sabreder, Allah katında hayırlı olanlardan, kazananlardan olur.
Ve yine Allah-u Teala kendisine bolluk verir, bereket verir, şükreder, yine kazananlardan olur. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in nazil olmaya başladı. Orucun farz kılındı, hacca hazırlığın yapıldı ve beraberinde birçok hayırı ve güzelliği içinde barındıran Ramazan ayını, kutlu misafiri artık elveda deme vakti yaklaşıyor. Önümüzdeki hafta 1000 aydan hayırlı Kadir Gecesi'ni ağırlayacağız. Cenab-ı Allah müjdesini veriyor 1000 aydan hayırlı olduğunu, yani bir insan ömrüne bedel olduğunu. Dolayısıyla vaktimizi ibadetle, Allah'ı anmak, Peygamberine salatu selam etmek, Kur'an'ı daha çok okumak ve nafile namaz kılmak suretiyle ihya edelim, geçirmeye gayret edelim değerli kardeşlerim. Rabbim tuttuğumuz oruçları, mukarebeleleri, kıldığımız namazları, sadakayı fitre ve zekat infaklarımızı dergâh-ı izzetinde en güzel şekliyle kabul eylesin. Hayat normalleşmeye doğru dönüyor ama buna rağmen daha evvelki dönemde olduğu gibi yine duyarlı olalım. Sosyal mesafeyi muhafaza edelim. Evet, İslam yardımlaşma, dayanışma dinidir, sosyal yapılanma dinidir ama bu dönemde gönül selamıyla birbirlerimizi selamlayalım. Kendimizi, sevdiklerimizi korumaya özen gösterelim değerli kardeşlerim. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin Ramazan-ı Şerif ayı tekraren hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Elhamdülillah. Hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.